Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz yerel yönetimler. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak, işlerini daha düzenli ve kolay yürütebilmek için bir arada yaşamak zorundadır. İnsanların bir arada yaşamalarıyla yerleşim yerleri ortaya çıkar. Yerleşim yerlerinin sorunlarını çözebilmek için yönetimler kurulmuştur. İl, ilçe, kasaba, mahalle ve köy gibi yerleşim yerlerinde görevlendirilen yöneticiler, halkın da desteğiyle sorunlara çözüm ararlar. Yöneticilerin bir kısmı halk tarafından seçilir, bir kısmı ise devlet tarafından atanır. Sevgili çocuklar, biliyorsunuz ki ülkemiz çok büyük bir ülkedir. Yönetimin kolaylaştırılması ve vatandaşlara hizmetlerin daha kolay ulaştırılmasını sağlamak amacıyla ülkemiz belli yönetim birimlerine ayrılmıştır. Bunlar il, ilçe, mahalle ve köylerdir. Yurdumuzda en büyük yönetim birimi ildir. İller ilçelere ayrılmıştır. Her ildeki ilçe sayısı farklıdır. Türkiye'de toplam seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçe ve on sekiz bin köy vardır. Peki yerleşim yerlerinin yöneticileri kimlerdir biliyor musunuz? O zaman şimdi hep beraber yerel yönetim birimlerinin yöneticilerini öğrenelim. Vali. İllerin yöneticileri valilerdir. Valiler, görevli oldukları ilin genel idaresinden sorumludur. Valiler, kanunların uygulanmasını sağlar. Ayrıca vatandaşların güven içerisinde yaşamasını sağlar. Valiler devleti temsil eder. Bir ildeki en yetkili yönetici validir. O halde valinin görevleri şunlardır. Halkın huzur ve güven içerisinde yaşamasını sağlamak. İlin ekonomik kalkınması için projeler geliştirmek. Sağlık kuruluşlarının yaygınlaşmasını sağlamak. Halkın istek ve şikayetlerini dinleyerek bunlara çözüm üretmek. Köylerin yol, su, kanalizasyon gibi ihtiyaçlarını karşılamak. Eğitim öğretimin düzenli yürütülmesi için çalışmak. Turizmi desteklemek ve ilin tanıtımı için çalışmalar yapmak. Kaymakam.
İlçeleri kaymakamlar yönetir. Kaymakamlar illerdeki valiliklere bağlıdır. Kaymakamlar ilçedeki en yetkili yöneticidir ve devleti temsil eder. Şimdi kaymakamın görevlerini sıralayalım. Yasaların ilçede uygulanmasını sağlamak. Valinin emirlerini uygulamak. İlçedeki farklı kamu kuruluşlarının çalışmalarının düzenli bir şekilde uygulanmasını sağlamak. Halkın ihtiyaçlarını saptayıp gidermeye çalışmak ve bunun için gereken önlemleri almak. Ayrıca halkla iyi iletişim kurup onların şikayetlerini dinlemek. Sevgili çocuklar, vali ve kaymakamlar devlet tarafından atanır. Köy ve mahalleleri kimler yönetir biliyor musunuz çocuklar? Evet, muhtarlar yönetir. Yaşadığımız mahalle ve köyleri muhtarlar yönetir. Muhtarlar kaymakama bağlı olarak çalışırlar. Muhtarlar köy ve mahallelerde devletin temsilcisidir. Muhtar, mahallenin ve köyün yasalarla belirlenen kurallarını yürütür. Köy sınırları içinde güvenliği sağlar. Muhtarlar köy ve mahallenin sorunlarını belirler ve bu sorunları çözüme kavuşturur. Mahalledeki kişilerin ihtiyaçlarını belirler ve insanların yaşam kalitesini artırmaya çalışır. Muhtarların görevleri şunlardır. Köy sınırları içinde güvenliği sağlamak. Bulaşıcı hastalık görüldüğünde kaymakamlık birimine bildirmek. Mahallede yapılacak olan hizmetleri düzenlemek. Seçmen listelerini kontrol etmek. Cadde ve sokaklarda yer alan levhaları denetlemek. Eksik olanları belediyeye bildirmek. Yardıma ihtiyacı olan kişileri belirlemek. Belediye başkanı. Belediyeleri belediye başkanları yönetir. Belediye başkanları şehirlerin belediyecilik işlerini yönetir. İl, ilçe ve benzeri yerleşim yerlerinde yaşayan insanlara su, yol, aydınlatma, temizlik ve esnaf denetimi gibi hizmetler veren yönetim birimine belediye denir. Belediyeler kamu kuruluşlarıyla iletişimi sağlar. Belediyeler yerleşim birimlerinin durumu ve ihtiyaçlarıyla ilgili olarak gerekli yerlerle iletişime geçer. Kurumlarla işbirliği yapılmasını sağlar. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler. Çöpleri toplayarak çevrenin temizliği için gerekli tedbirleri alır.
Halkın planlı ve sağlıklı bir çevrede yaşamasını sağlar. Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yapar. Şimdi belediye başkanının görevlerini maddeler halinde sıralayalım. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetlemek, çöpleri toplamak, çevrenin temizliği için gerekli tedbirleri almak, parklar inşa edip bunların bakımını yapmak, yangın, sel, deprem gibi afetlerde halka yardım etmek, halkın planlı ve sağlıklı bir çevrede yaşamasını temin etmek, eğitim, kültür, sanat ve spor faaliyetlerine destek vermek, yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yapmak. Sevgili çocuklar, muhtarlar ve belediye başkanları seçimle belirlenir. Şimdi öğrendiklerimizi kısaca bir özetleyelim. Türkiye'de toplam seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçe ve on sekiz bin köy vardır. Yönetimin kolaylaştırılması ve vatandaşlara hizmetlerin daha kolay ulaştırılmasını sağlamak amacıyla ülkemiz belli yönetim birimlerine ayrılmıştır. Bunlar il, ilçe, mahalle ve köylerdir. Şimdi de bu yönetim birimlerindeki yöneticilerin görevlerini, görev yerlerini ve göreve gelme şekillerini bir tablo halinde görelim. Valiler illerde görev yapar. Valiler atama yoluyla göreve gelirler. Valiler yönettikleri şehrin eğitim, sağlık ve güvenliğinden sorumludurlar. Kaymakamlar ilçeleri yönetir. Atama yoluyla göreve gelirler ve görev yaptıkları ilçenin eğitim, sağlık ve güvenliğinden sorumludurlar. Belediye başkanları il ve ilçelerde bulunur. Seçim yoluyla göreve gelirler. Yol, su, temizlik gibi hizmetlerden sorumludurlar. Muhtarlar mahalle ve köylerde bulunur. Seçimle göreve gelirler. Bulundukları mahalle veya köydeki insanların sorunlarını çözmek için çalışırlar ve bunun için gerekli yerlerle iletişimi sağlarlar. Sevgili çocuklar, umarım bu ders videomuzu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup zil butonuna tıklayarak en yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.